Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Skywars oynayacağız ve sonoyuncu serverındayız. Bugün de sizlere gençler olta makrosu tanıtanlar hakkında konuşacağım. Umarım güzel bir video olur. Umarım da beğenirsiniz. Hemen şöyle başka bir hesaptayım. Yan hesap yani. Ne bileyim giresim gelmiyor bu aralar son oyuncuya falan. Craftrise'da falan geliyor videolar da niye ağır kasma oldu ki şu anda? Büyük ihtimal acısını çıkartıyor şu anda şey. Şunu hemen bir 3'e alalım da abi kasmasın. Çünkü çok ayar oluyorum kasınca bilgisayar. Ya da ben ayarlarımı yükselttim, haberim yok. Neyse. Hemen şöyle şunu giyelim abi. Şunu 4'e aldık mı tamam bence. Şu anda tamamız PvP olarak. Ya kardeşim boşuna bilgisayarımı neden kastırıyorsun? Benim bilgisayarım senin yüzünden kasmak zorunda mı? Şerefsiz. Yani bir şey yaptığında yok ki amına koyayım. Sen bir git bro. Yapacak bir şeyim yok da bu adam harbi taşaklı bir insana benziyor ya. Yok lan bir şey değilmiş. Düştü amına koyayım 2 dakikada. 1v1 kaldık adamla. O büyük ihtimal adayı patlatan insandır. Aynen, nereden bildim amına koyduğumun pala bıyıklı seni. Aşağıya atmayı oynuyor ama. Oğlum aşağıya atmayı oynadığını tüm Türkiye alem biliyor. Neyse gençler, ikinci parta geçelim. Herkese evet arkadaşlar, ikinci parttan geri geldik. Bir anda giriş yapıyordum az kalsın. Gençler zaten bu arkadaş belli kişiler var. Makro kullanan ve oynayan. Zaten çok belli ediyorlar zaten kendilerini. Bu ayrı bir konu. Abi olta makrosuna kadar düşecek kadar aciz misin? Bu bir amına koyayım. Bu bir. Tamam mı? Bir kere seni benim oyunumu sikmene izin vermem. Bu da iki. Sikersen de anana arvadına söverim. Yani aptal mısın kardeşim? Neden kullanıyorsun? Bileksiz misin amına koyayım? Yani bileksiz olsan, kolsuz falan olsan anlarım amına. Ama aptalın tekisin amına koyayım. Bu videonun başlığı da zaten clickbait olacak. O da ayrı bir konu. Şimdi ben bu arkadaşı nasıl keseceğim? Hem oltam yok. Şöyle bir şuraya atarsam Gelme gelme amına koydum gelme. Neyse öldü. <laughs> Öldü. Çok güzel bir şekilde öldürdüm adamı. Yaktım da doğrusu. Picilik yaptım abi. Hadi bakayım. Şunu şöyle yaparak atalım şunu. Şunu ikiye alalım. Yani benim oyunum... Sen mi beni aşağıya atıyordun gavat? Hadi bak. Hadi bir gel ya. Bir gel lütfen. Cidden attın ha şu anda. Aptal seni. Şimdi şunu al. Şu speed'i bir içmem lazım. Yoksa öleceğim. Mikrofondan uzaklaşıyorum. Sesim az gelebilir. Kusura bakmayın onun için. 4 kişi kaldı ve ben full dia oldum. Şunu al abi. Adamlar ortada. Tamam 1v1 kaldık kardeşim. Aşağıya atmayacağım kardeşim gel. Vallahi gel aşağı atmayacağım. Ama senin kılıcın da güzel ki benden. Ben ne yapayım? Boşuna, bunlar boşuna oynuyor bu oyunu vallahi bak. Bak şimdi bu beni aşağıya atmaya oynayacak kesinlikle. Sen şöyle yan kardeşim. GG. Neyse gençler son partimize geçelim. Neyse gençler videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.